Bak söyleyeyim mi bak.
Ben onun dediklerine gülmüyorum. Anlıyor musun sen beni?
Anneye babayı karıştırma bak. Anneye babayı karıştırma. Gel yoruma şimdi. Tele kapat burayı. Burayı kapat. O Hacer'e de söyle onu bulup kafasını kesmezsem bu bayrak bana kanim olsun. Onu bulup bak Allah'ın üzerine yemin ederim. Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederim.
Tamam da o bir bayan.
Onu bulup ailesini de onu da yakacağım.
O bir bayan ne olsa olsun.
Herkes ekran kaydı alsın abi.
O bir bayan ne olsun.
Bak polise kadar gidin. Gidin polise kadar gidin. Bak polise kadar gidin. Ben sinirlenmiyorum şu anda ha. Polise kadar gidin. Onu bulup kafasını adam değilim. Ben bunu herkesin içinde de söylüyorum.
Gitsin amına kodum.
Tamam mı?
Sahipsiz misin lan yavşak?
Susun diyorum oğlum.
Sen kes lan sesini. Ağzımı açtırma bile.
Gömle götürür.
Ya sus diyorum oğlum lan.
Kes lan.
Lan gel
Küfür etme, ben engelleyeceğim ben.
Laleye bak.
Ben engellememek için susuyorum.
Ben onu söylüyorum.
Ben de küfür etmesini biliyorum.
Bak ben onu söylüyorum. O Hacer'se kimse onu bulup tecavüz ettirip kafasını kestirip atacağım göle. Onu ben söyle yarın bir gün bir şey olduğu zaman benden bilsinler. Anneyi karıştırdı. Öl, bak ölüyü karıştırdı. Bak benim annem öldü. Onun annesini de evinde yakacağım.
Her,
Kendisini de evinde yakacağım.
her, anneye sövmedi bir.
Ben onu söyledim. Şimdi dinliyorsan dinle.
Tamam. Dinle.
Tamam mı?
Dinliyor musun?
Hacer buradaysa dinlesin abi. Ben bir şey demiyorum. Şimdi sen cevabını aldın.
Dinliyor musun?
Sen cevabını aldın. Hacer'e de gitsin. Artık cenazesine kavuşsun. Özgecan Aslan gibi olacak onun sonu. Ben söyledim sana.
Bak işte.
Özgecan Aslan gibi onun sonu olacak.
Yanlış konuşuyorsun. Şu an bayanların hepsine sövmüş oluyorsun.
Ben söylediğimi, ben söylediğim gibi söyledim sana. Bak ben burada net cevabını koydum.
Hayır bak. Böyle diyerek tüm bayanlara sövmüş oluyorsun.
Gitsin bak. Gitsin gitsin şimdi kendini düşünsün. Yarına kadar ben onun hesabından ben bulduruyorum abi.
Şu an böyle diyerek e, böyle diyerek tüm bayanlara sövmüş oluyorsun.
Yarına kadar bak yarına kadar ben onun hesabını buluyorum.
Bekle.
Hangi bak numarasına kadar buluyorum onu. Hesabı hangi numaraya atmış? Hangi hesaba kadar atmış? Benim annemi karıştıranı onun yanına götüreceğim. Haberi olsun şimdiden o ölmüştür.
Dinliyor musun? Tamam dinliyor musun?
Bak o şimdiden ölmüştür abi. O şimdiden ölmüştür.
Dinliyor musun? Dinliyor musun?
Allah ona rahmet eylemesin.
Dinliyor musun? Tamam dinliyor musun?
Bak bunu ona sokacağım bak.
Dinliyor musun?
Bunu ona sokacağım. Bak silah göstermiyorum burada. Bak ban yerim. Bunların hepsini ona sokacağım.
Dinliyor musun?
Aldın mı Hacer? Cevabını aldın mı? Şimdi sen bekle.
Yayındayken senin anana sövmedi.
Seni gerçekten Özgecan Aslan'ın sonu gibi olmanı düşün. Tamam mı? O ellerini keseceğim senin. O zaman kadına şiddete bak.
Şu an sen yanlış konuşuyorsun.
Kes lan sen. Kes. Şu anda bak. Şu anda dinle. Tamam mı?
Gevezelik yapıyorsun.
Oğlum.